Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte e, karakter çıkarma taktiği yapacağız. İlk önce dükkana geliyoruz. Buradan arkadaşlar, buradan herkes Landi, ilk, ilk önce Landi herkes yazacak. İlk önce herkes Landi yazacak. Bazıları e, Supercell yazıyor. Supercell e, Supercell Supercell sıfır bir altmış iki mi neydi yazıyor taktik. O zaman eğer Supercell yazarsanız taktik çalışmıyor. İlk önce buradan dükkana geldiğinizde Landi yazıyorsunuz. Hemen Lemon'u da alayım. Bakın. Taktik daha videoya başlamadık taktik. Şimdi dükkana geliyoruz. İlk önce size hemen kısaca anlatayım arkadaşlar. Buradan Landi Landi yazıyoruz. Landi yazdıktan sonra artık Landi adı kişiyi destekliyorsunuz. Buradan geldiğimizde ne karakter bu bu video Colette için Colette'e basın böyle. yirmi defa basacaksınız. Bakın yirmi defa. Burada yine bakın Landi yazdık. Ne e, Colette için e, Colette'e bastık yirmi defa. Sonra ad rengi diyoruz. Buradan hemen buradan bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ad rengi de ve arkadaşlar e, ilk önce Landi yazdık. Buradan geldik. E, Colette için yaptık. Colette'i alıyoruz. yirmi defa basıyoruz. Sonra ad rengimizi kırmızı yaptık. Ve şimdi kutuları açma zamanı. İnşallah verir. Ben Colette, Colette çok istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu videoda vallahi hile mile yok. Landi yazıyoruz. Bakın yine diyorum. Landi yazıyoruz. Sonra Colette istiyoruz. Colette yirmi defa basıyoruz. Ve sonra ad rengimizi kırmızı yapıyoruz. Bakın hemen büyük kutuda verir mi? Vermiyor.
Hadi ver lan. Ver hadi. Bunu da ver. Hadi ver. Arkadaşlar taktik niye çalışmıyor? Ben bu mega kutudan bekliyorum. Ben bu mega kutudan bekliyorum. Yine vermedi. Kutumda az kaldı. Evet. Bir karakter geliyor. Ne? Lütfen kolay. <gasps> Arkadaşlar taktiğe bakın. Taktiğe bakın. Taktik. Yemin ediyorum taktik çalışıyor. Vallahi taktik çalışıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaç kutu açtım, tek Colette verdi. Bakın arkadaşlar, taktik çalışıyor. Yes!